Ey takva ve iffet sahiplerini seven Allah'ım! Bize öyle bir takva nasip eyle ki, şirki, günahları ve senin muhabbetine perde olan ne varsa her şeyi terk edebilelim. Bu tehlikelere karşı Kur'an tezgahında yapılan takvamız zırhımız olsun. Ey Yûsuf aleyhisselamı iffet ve hayâ timsali kılan Rabbim! Yûsuf aleyhisselam nefs-i emmarenin zevklerine kapılmaktansa zindanı tercih etti. Gün geldi zindandan çıktı ve insanların nazarında beraat etti. Ancak asla nefsini temize çıkarmadı, beraat ettirmedi. Nefsin kötülüklerinden her daim Rabbi Rahim'ine sığındı. Allah'ım, bizler nefisperestliğin küresel manevi bir salgına dönüştüğü bir asrın insanlarıyız. Nefsimizi terbiye etmek ve onun esaretinden kurtulmaya çok şiddetli ihtiyacımız var. Biliyoruz ki nefsimiz ancak açlıkla terbiye oluyor. İstiyoruz ki oruç ibadetimiz bir yandan nefsimizin terbiyesine vesile olurken, bir taraftan da samediyet aynedarlığı mertebesini bize kazandırsın. Ey dünya ve ahiretin Rabbi! Yûsuf aleyhisselam dünyanın en büyük nimetlerine mazhar olduğunda en küçük bir gaflete düşmeyip, sıddıkiyetini ispat ederek ölümünü istedi. Zira hakiki saadetin kabrin ötesinde olduğunu en iyi bilen kişiydi. Dünyanın göz kamaştırıcı zevkleri ve nimetleri onu ne aldattı ne de şaşırttı. Ey bu dünyayı ahiret için bir ticaret yeri kılan Allah'ım! Bize hem dünyada hem de ahirette sağlık, huzur ve saadet nasip eyle. Fani dünyanın zevk ve eğlencelerine kapılıp ahireti unutmaktan bizi muhafaza eyle. Manevi ticaret mevsimi olan Ramazan-ı Şerif'te yaptığımız amellerimizin sevaplarını kat kat artır. Yüce katında makbuliyet kazanan faziletli ameller arasına dahil eyle. Amin.